Herkese selamlar. Bugünkü tarifimiz için 300 gram kemiksiz tavuk etini minik küpler halinde doğrayalım. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıp doğradığımız tavuk etlerini tavanın içerisine alalım. Tavuklar suyunu çekinceye kadar kavuralım. Tavuklar kavrulurken bir adet kuru soğan yemeklik doğrayalım. Bir adet de havucu minik minik doğrayalım. Kavrulan tavukların üzerine doğradığımız soğan, havuç, yeşil biber ve kapya biberini de ilave edip kavurma işlemine devam edelim. Kavrulan sebzelerin üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Buzluktan küçük bir kase bezelye de ilave ediyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber ve kekik ilavesinde bulundum. Karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Yarım